Good. Yeah, I like it.
You like it? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Amazing Perfecto Muko bir video ile sizlerleyiz. Yanımda Gogo var. <laughs> Fazla gaza geldim. Cici var yani Gülşah. Ve yanımızda Ego var. <laughs> Niye ben böyle kelimeler kullanıyorum? Neyse arkadaşlar durun ya, şeyden çıkmayın. Ben videodan bahsedeceğim şu an.
Ben selam vermedim.
Okey, selam ver hadi.
Öncelikle dünya starlarının bulunduğu Hollywood diyarı Los Angeles'tan tüm dünyaya selamlar. <laughs>
Süper. Sen de bir giriş yap.
Merhaba.
Kestane balının diyarından.
<laughs> Merhaba. Arkadaşlar size bugün mükemmel bir video çekmeye gidiyoruz şu anda. Amerika'da pazara gidiyoruz. Ama nasıl bir pazar? Amerika'nın en elit pazarı diyebilir miyiz siz?
Diyebiliriz.
Tasarımcılar gelip kendi ürünlerini satıyorlar. Büyümekte olan markalar çok güzel değişik ürünlerini gelip buralarda satıyorlar ve buraya inanılmaz derecede model, oyuncu, ünlü isimler vesaire geliyor. Buradan alışveriş yapıyor. Biz de şu an oraya gidiyoruz. Onaylar mısınız beni?
Sen benim esprime gülmedin, o yüzden ben bir de seninle konuşmuyorum.
Onaylıyorum.
Arkadaşlar burası sadece pazar günleri kurulan ve bir lisenin içine kurulan bir pazar. İçeride olabildiğince bilinmedik markalar, değil mi? Daha çok bilinmedik.
Yes.
Bilinmedik derken lokal belki bilebiliyor. Ege de orada stand açmıştı bir ara tutuncu olarak.
Aynen. Aynen.
Ondan da içeride sorarız olmadı.
Aynen.
Yani insanlar için de çok güzel fırsat arkadaşlar. Çünkü gelip böyle dünyaca ünlü modeller ya da oyuncular sizin standınızı görüp sizin standınızdan ürün alabiliyor.
Evet.
Eğer gerçekten kaliteli.
Çok fazla var Los Angeles'ta bu arada bu Flea Market'ten de bu en ünlüsü.
Bu en ünlüsü. Evet.
Hatta girişi ücretli olan tek bu. 5 dolar girişi var.
Evet. Evet. Girişi ücretli olan tek yer.
Diğerlerinin hepsi girişi bedava. Bayağı ünlü olduğu için ücretli girişi. Ve park yerinde de yer yok.
Evet, 5 dolar çok da bir şey değil. Sonuç olarak çok güzel de bir fırsat bu girişimciler için bence. Yine nasıl böyle yeni girişimcilerin kendine, ürünlerine güveniyorsa buraya gelip ürünlerini öne çıkarma şansı çok çok yüksek arkadaşlar.
Ama
Arkadaşlar şöyle girişi şu şekilde ödemeyi yapıyorsunuz ve içeri giriyorsunuz.
Lan. Cash'iniz var mı? Benim yok.
Cash'imizi yok. Venmo atamıyor muyuz?
Hayır.
Arkadaşlar burada sadece cash'miş. Onu da öğrendik.
Yok mu oğlum cash'i?
5 yok oğlum. Aa. Kamera tutmak ister misin az?
Tamam var. Çek çek.
Oğlum kayıtta şu an.
Ha öyle mi?
Çocukta hiç YouTube ruhu yok ya.
<laughs> style.
Kızlar ama böyle beklersek sizi biz.
Yanına.
Oğlum bu vlog vlog. Film çekmiyoruz ya.
Altını çekiyorum belki görünür diye.
Oğlum manyak mısın ya? Bak bak şunları troll yapacağım. Hi mom, how are you? Yeah, I'm in Italy right now. Yeah mom. I'm in Italy. I'll go to Germany tomorrow. Thanks mom. Love you too.
Arkadaşlar şöyle içeri girince daha burası başı ama şuralarda da böyle başlıyor artık, tişörtler falan var burada. Evet, burada mesela bu marka onların kendisine mi ait?
Ya bu şey ya. Cilden tişörtü alıyorlar bunlar, hazır tişörtü basıyorlar.
Okey. Güzel yapmışlar şöyle karavan şeklinde falan.
Aynen güzel.
Ve arkadaşlar gerçekten tarz insanlar geliyor buraya. Hello, how are you?
Hey, good. How are you?
Good, good. Is it your store?
Yes.
Ah, okay, we are vlogging here today.
Oh, nice. Thank you.
Yes, thank you so much.
Thank you.
Çorap mı beğendin?
Çok tatlı insan benlik. Sürekli gülen bir insan.
Ne kadar?
I'm not for everyone. Sen bunu al bence Gülşah.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada hakikaten felaket tarz insanlar da geliyor buraya.
Benim tarzım uygun mu?
Ya sen.
Asıl tarz burada arkadaşlar.
Güzel olmuş.
Gülşah. Güzel olmuşsun tabii Gülşah. O nasıl soru? Bak gelen geçen sana bakıyor.
You.
Gözler sende, görüyor musun?
Hayır, hiç kimse bakmıyor.
Bir başka yerde arkadaşlar şöyle deri çantalar falan var. Yani bildiğiniz gerçekten pazar stylingi olarak.
Aa, ben biraz yüzük mü alsam kendime?
Şöyle evet yüzükler. İlla tabii ki kendi markanız olmasına da gerek yok.
Bak bak Kimoji var. Kim Kardashian.
Burası biraz ikinci el herhalde. Çantalar da ikinci el.
Nasıl?
It's all second hand. It's all second hand. Teyze gıcık aldı. Baksanıza arkadaşlar herkes manken. Thank you. Arkadaşlar çiçek satanı da var. Kitap satanı da var.
Buranın günlük kirası 100 dolar gibi bir şey, onu söyleyeyim.
Günlük kirası 100 dolar.
90 dolar 100 dolar. Yani tenteyle falan 120 dolara falan geliyor.
Aa güzel. Zaten sadece pazar günü var.
Aynen.
100 dolar veriyorsun. Artık ne kadara satarsan sana bağlı sanırım, değil mi?
Hani ıvır zıvır 120 dolar hani. Aynen.
Yani böyle insanlar bakıyor işte normal. Pazar işte. Pazar diye mi? Bura ne diye geçiyor?
Bit pazar işte. Flea Market.
Bit pazarı. Okey. Gözlük mesela.
Tabii ya. 5 dolar da şey var, 500 dolar da var.
Gözlükler.
Çok tarsın bugün.
Her zamanki halim dostum. Mükemmel. Bir şey diyeyim mi? Bu gözlük seni yansıttı. Arkadaşlar gözlük hangisini alırsanız 10 dolar.
130 TL abi, çok pahalı ya.
<laughs>
Dolar 13 mü? <laughs> 18'de en son. Başka da
Sen orada mı kaldın? Gülşah eğer nakit yoksa ATM'den şey çekebiliyorsun.
Ya anladık ya, aldırmayacağız sana. <laughs>
Bakın her tarzda insan var. Yani Los Angeles'ın şeyi bu ama abi.
<laughs>
Anladın mı Ege? Bak ben sana kamerayı tuttuğumda bana cevap ver, <laughs> geri dönme. Şey diyeceğim arkadaşlar, favori yerimize geldik şu an.
Gelmiş arkadaki yer.
Hangi rengini deneyim?
Sarı da güzel bak, bu ne?
Ama ben sarışınım zaten.
Ne alaka?
Allah.
Olmuyor bana sarı öyle.
Kanka şu turuncu iyiymiş.
Ben şu sarıyı beğendim ya.
Buranın kendi tasarımı değil mi? Bu standı yapan adamın kendi tasarımı.
Hayır canım ya. Bu da buluyor bir yerlerden geliyor satıyor. Atıyorum 100'e alıyor burada, 225'e satıyor.
Okey. Evet.
Oo.
Oo.
Atıyorsunuz ya.
Bayağı iyi oldu.
Vallahi evet.
Aynadan check it out yourself.
Atıyorsunuz. Çok iyi durmadı mı kanka?
Aynen.
Motorcu gibi oldum. Ben şurada bir modele sormak istiyorum. Excuse me, what do you think about this jacket? I don't know if I get it or you like it?
It's good. Yeah, I like it. Yeah, I do. Yeah.
Thank you. I'm getting that.
Okay.
Ben buna katıldım abi. Alıyorum. Gülşah bu ne kadardı?
225 dolar galiba.
Kapat kamerayı ben. <laughs> Bu şey mi? Bere?
Hayır canım, bu bir tişört. <laughs>
Bunu giysene. Biz mutlu oluruz. <laughs> Bak tabak, çanak, eski telefon. Benim anneannemin telefonundan.
Telefonun.
Arkadaşlar ne alırsanız 5 dolar. Ha bak sen.
Ay sadece cash'miş ama bunlar. Ben cash almadım.
Bizde var Venmo.
Al sen al.
Sen al, biz sana alırız. Hangisini beğendin?
5 dolara da cep.
Sağ ol canım.
Yani böyle ucuz, bayağı ucuz yerler de var.
Bunlar large.
Çok pahalı yerler de var. Made in Los Angeles bu arada hepsi.
Markası ne?
Gülşah beğendiysen al hadi benden.
Bunu alalım mı? Bir de üstüne bir şey daha beğeneyim dur.
Yalnız burası 10 dolar. Oraya bakarsan.
Can she try them on?
Yes, she can. Right over there.
I'm not gonna try.
Aa, oha çadır var harbiden.
I know.
Hadi Gülşah gel, ben içeriden senin girişini çekiyorum.
Fuck.
I'm sorry, she's always jealous on me, so.
Does she? <laughs>
Yeah. She's a Turkish model.
Oh, is she?
Yeah.
Hi.
She has 4 million subscribers.
Oh.
Ege girdi buraya.
Ege ne yapıyorsun abi?
Dolapta zurna çalan kız var ya.
Gülşah şimdi de şapka mı buldun kendine?
Evet ama bu biraz büyük oldu bana. Bir dakika. Şunu yerine koyar mısın?
Yeri nerede bunun?
<laughs>
Şurası.
Ne bileyim ben lan, sanki burada çalışıyorum.
Baksana güzelmiş şapkalar.
Bakayım. Dur aynadan kendime bakayım.
Bir şey değil mi? Bakmana gerek yok, çok iyi. Benim dayımın böyle botları vardı kanka. Cowboy. Ben bu standta yaşamak istiyorum. Gülşah sen de geç şuraya.
Bir dakika şimdi sana para yollayacağım.
Ya bana para yollama, geç sen şuraya.
Bana para yollama, bana para kazanmayı öğret.
Arkadaş edin biraz. <laughs> Ya bak ne güzelmiş.
Şu kızla arkadaş ol bakayım.
Ben şimdi bir dakika.
Şu deri pantolonlu. Tamam mı?
Deri pantolonluya çarp.
Hi.
Bravo ya Gülşah.
Hello. Hello.
Sevdin mi her şeyi?
Dur bir dakika bakıyorum birazdan.
Ege nerede? Ege kaçtı abi. Bak, bak köşeden sinsi sinsi bizi izliyor, görüyor musun? Arkadaşlar şöyle de bir trucklar falan var. Orada da yemek yiyorsunuz, oturuyorsunuz falan. Ve arkadaşlar burası sadece pazar günü kuruluyor. Herkes geliyor, kuruyor çadırını, standını falan. Akşam kapatıyorlar. Haftada bir gün var. Sadece pazar. Çok güzel bir yer. Şurada insanlar otururken aynı zamanda burada da konser veriyorlar. Dans, dans, o zaman dans. Bir şey diyeceğim, ben acıktım ya. Yemek mi yesek?
Ya bu arada yani
Arkadaşlar burada da truck alanı var. Bir sürü truck var.
krepçi var şurada, krep ya.
Oradan da yemek yiyeceğiz.
Ben bir watermelon juice alabilir miyim?
Sen kaç defa watermelon juice içtin?
Yemeğimizi alalım. Ondan sonra tekrar dönüş yaparız.
Aa şey çıktı. Tripod çıktı.
Nazar.
Arkadaşlar taco yemeye oturduk şu anda.
Evet.
Biraz durur musunuz? <laughs> Ambiyansın güzelliğine kapılıp kamerayı çıkartmayı unuttuk. Gülşah akıl etti çıkartalım diye. Ege bir yerlerde telefonla konuşuyor. Ben takomu yiyorum.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar mükemmel bir yemeğin üstünden gezimize devam ediyor muyuz etmiyor muyuz bilmiyoruz arkadaşlar. Bir sürü yer gezdik ama Ege neyse sana şunu sorayım kanka. Şimdi arkadaşımızın birisinin markası var mesela. Buraya koymak istiyor.
Aynen.
Ne yapması lazım?
Eskiden Covid'den önce burada sabah geliyordun, sıra bekliyordun.
Evet.
Çekilişle, çekiliş dedim şöyle, yeri kesin ayarlıyordular ama bulunduğun konum mesela burada iyi yerler var, kötü yerler var. Onun için adaletli olsun diye çekiliş yapıyorlardı. Mesela atıyorum sen belki sona kaldın. En son kağıt sana çıktı. Çok kötü bir yer çıkıyordu sana. Bana mesela çok kötü bir yer çıktı bir iki kere.
Anladım. İlk çıkana güzel çıkıyordu.
Aynen. Covid'den sonra şey yapmışlar. Hafta içi çarşamba, perşembe günü mü ne? Bunların sitesine giriyorsun. Sitesinden Raffle'a giriyorsun, çekilişe online. 30 kişilik yer var ama 500 kişi katılıyor. Senelik pass bir şey alanlar var. Tutku şey yapıyordu ya arkadaşım.
Evet.
Onlar mesela senelik katılmak istersen senelik olarak düzenli katılabiliyorsun. Yani burada öyle inanılmaz bir para kazanılmıyor, öyle söyleyeyim sana.
Anladım.
Burası network için güzel bir yer.
Evet. O zaman çekilişle oluyor sonuç olarak.
Aynen. Ama işte garanti değil.
Herkes giremiyor da, garanti de değil.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var mesela. Geçen hafta UCLA'den, bilenler biliyordur. Bana bir mail geldi. Biz sizinle röportaj yapmak istiyoruz. Bizim bir podcast'imiz var, Finding Founders diye. Onlarla görüşme yaptım. Şimdi haftaya podcast kaydedeceğiz. Benim markamın hikayesini merak ediyorlar. Dedim ki siz beni nasıl buldunuz dedim ya. Ben hani tamam hani Amerika'da az çok biliniyorum ama hani bu kadar fazla bilmiyorum. Sen beni nereden buldun dedim mailim vesaire. Melrose Trading Post'ta burada satış yapan kişilere bakmışlar. Onların profillerini incelemişler.
Okey.
Oradan senin Instagram'ını bulduk dedi. Oradan sonra şey yaptık dedi.
Aynen, burada markasını büyütmeye çalışan birçok insan da var çünkü.
Aynen abi, düşünsene oradan adam gelip beni buldu.
Yanlış mıyım?
Şimdi UCLA'da bayağı ünlü adam, bayağı ünlü kişilerle röportaj yapıyor. Beni bulmuş yani. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de onur duyduk kardeşim. Beğendin mi marketi? Zaten buraya ilk defa gelmiyoruz.
Ama seninle gezmek ayrı bir keyifliydi canım.
Evet, birlikte gezmek bence de ayrı bir keyifti Gülşah.
Teşekkür ederim. Alışverişimde bana eşlik ettiğin için.
Çok teşekkür ederim. Ben de sana çok teşekkür ederim. O zaman videoyu kapatalım.
Tamam.
Hava soğudu. Gidelim.
Evet.
Ne dersin?
Aynen.
Merhaba, merhaba, selamlar. Bak ne güzel şeyler de var. Arkadaşlar böyle bir sürü ne ararsanız var.
Aha, evimize tablo da alalım.
Çok ilginç şeyler de satan var. Bakın birisi lamba satıyor. Değişik değişik. Yani her şey var arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size gün içerisinde böyle bir video çekmek istedik. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Biz bak hepsi gitmiş. Neyse, whatever. Artık YouTube'a daha da ağırlık vermeye çalışacağız arkadaşlar. Hatta Gülşah'a da bir kanal açtık. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.